Hadi la on iki kill elli saniye.
Bekle.
Bizim dört kule var.
Hazır. Bekle bekle. Kobra bu da var. Çek neredeysen çek. Bir yerdeyseniz çekin. Bekle. Aldım aldım Murat hep buraya. Yap altın var.
Free aldım.
beşi aldım. dördü Göktürk'ü de aldım buraya. İlerle sol altına doğru koş. Bildiğim yere yaklaş. İlerle yaklaş. Koş altmış. İlerle sollu. En sollu. Devam et devam et devam et yürü. Koş koş koş. Arkasına doğru koş. Sollu yetmiş. Vur. Kafana incir bas varsa. Staff'a otur. Staff otur. Staff otur. Staff otur. Staff otur. Otur otur. Staff'la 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 staff'la. Staff'la. Ben dördü aldım. Kafana atmış. Aldım sekizde. T P yapın. Kafana atmış. Gel staff'la staff'la arkanı. Bana doğru toplansana. Çok da aldınız. Aldım ben. Murat seni de aldım. Arkana atmış. Vur. Z T K top iyice. Kanka girince söylersin. Sağlam oraya doğru koşsana. Açıldı mı? Birazdan açılır. Koş.
Kanka açılana kadar bir çay doldurayım ya.
Yani doldur gel, doldur gel. Bir dakika var. Koş önüne ilerle buradakiler. İlerle ilerle solu koş. İlerle önüne yetmiş sollu vur. F R kırk beş vur buradakiler. Belki bir iki kill alırız. altmışlarla gel staffla. Soldan gel staff otursana. Staffla. Soldan gel staff otur. Otur otur otur. Killer alalım staffla. Staffla. Geri gel. Sağlı gelsene. Açıldı mı? Gel. Bir deneyelim gel. Kanka zindan zindan açılmadı hala. Şey mu atla kanka bol bir atla. Direkt içeride alırız zaten. Zindana girmeye deneyin. Gerildi gerildi geri. Göktürk aldım. Geri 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 seri gir. Seri gir. Arkaya doğru gelsenize kanka. Sağ tarafa açık açık olana doğru dağılın kanka.
Ucuna girdim.
Alayım sizi hemen. Şey, İnos şeye Sunres'e doğru gelin kanka. Murat kabul et.
Beni ikiye almasaydın iyiydi ya.
Yap tabii bir şey olmaz.
Ya elimde çay sigara oluyor. Yapamıyorum işte. Geç kalıyorum.
Kanka beşi çekersen. Sıkıntı yok. Yer değişti o zaman Murat beşi çek. ikiyi al.
Tamamdır.
Elektro ikiyi al Murat.
Aldım aldım.
Tamam. Başka kim vardı? Göktürk. Oynama bir yerinde de alayım Göktürk.
Sikte durmaz Melahat gibi ipne.
Dördü aldım. Başka kim vardı? Murat gelecek. Matias sen de aldım kanka. Kadir gelecek. Bör gelecek. Tam oluyoruz herhalde hep beraber.
Geldim kanka.
Kanka gir zindana sen de Kadir.
Ulan beni bırakıp gittiniz ya.
Girdik kanka vallahi da oradaydı.
Bak Hasan.
Heh.
Benim tüfeğin iğnesi kırdım. Şunu bir tamir et. Hani.
Abi sekti git.
O nasıl bir teklif öyle?
Ferhat olmayınca artık Hasan'ı ilgileniyor işi.
Ya Hasan sizde bir kişi daha vardı ya. Kimdi o?
Kim kankam? Yalçın var, Ferhat var, Mesut var.
Muhammed vardı.
Ferhat, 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 Ferhat ne oldu?
Ferhat. Ferhat işte bizim komşu Ferhat da.
O, o kömürlükte kaldı.
Onun işte kardeşi vefat edince kanka ara verdi.
He, harbi mi?
Hı hı.
İki aydır oynayamıyoruz ya.
Onun kardeşi vefat edince kanka o yüzden işte dağıldık gibi böyle.
Kanka sikim oyunu. Adamın sıkıntısı yok.
Yani kanka o yüzden çok dert etmiyoruz yani. Öyle giriyoruz.
Yani o oğlan yaşı da genç, otuz üç yaşında.
Takıl.
Gece uyuyor. Üçte mi? Kalp krizi geçiriyor. Sabah ölüyor.
Allah'ını seversen. Kaç yaşında kaç yaşında?
Kaldır kaldır.
otuz üç yaşında.
otuz üç yaşında.
Hmm. Hiçbir şey yok. Akşam konuşuyorlar.
Burn geldi mi Burn?
Sabaha çıkmış çocuk.
Ne atası?
Gel, geldim geldim.
Kanka, kanka şey geç kanka.
Besmele çek öyle gir.
<laughs>
Hah. Oldu şimdi.
Acaba bu şeyde hala Nusret var mı lan öbür tarafta?
La yok beş kişi görüyorum genelde. Ne zaman oyuna girsem.
Ciddi mi diyorsun tenekecinin serverı?
Pazarlar gene dolu da P K'da beş kişi var.
İş orada herhalde değil mi?
Orada orada.
<laughs>
Siktimin sığırı.
Nerede lan?
Ardream World'de.
He.
Ejde Viso.
<laughs> Bana yazdı bugün ya. Day, şey, Dert açılıyor gelin diyor.
Ya bir siktir deseydi.
Akademisi.
Naski bıraktı Adrian Word'ü.
Kim var?
Lan yok geri gidiyor o.
O bıraktıysa herkes bırakın amına.
Vallahi kanka biz bıraktık ya. Bizim
Yok yok yani sen demiyorum da yani İso bıraktıysa herkes bırakır. G M bile server'a bırakır gider vallahi.
Orada bu,
biz şey yap, bizim adamı banlamıştı Arthur'u, biliyorsun Arthur'u. G M.
Ha.
Asfalt'ta biraz şey <laughs> C S V'de biz tek partiydi.
Sebep?
Karşı taraf full ittifak yaptı Yusuf. Yani bütün karı sırkını tuttu karşıya.
Ha. <laughs> Ya İso'nun klası.
<laughs> Yemin ederim bak. Sadece ben ben bir partiyim, yanında da bir tane bir parti Asas var. Adamlar Asaslar bizi rankta geçiyor yani onların ittifak yaptıkları. Arthur da yazdı gemiye. Sen oyunu görmeyecek kadar kör salak adamsın demiş. <laughs> O da banladı amına koyayım.
<laughs> Al işte o G M orası, orası çocuğun teki.
Açtır, açtırdık çarını banlı falan ama biz bıraktık sonra.
Orası çocuğun teki kanka G M.
biz tam itemler baktık şey oluyor. Boku çıkıyor direkt hemen yedi sekiz lira verir çıkıyor.
Burn, Burn neredesin kanka?
Giriyorum kanka şimdi.
Bir sende kanka. Gök.
Kanki daha ben var ya siktiğin sene daha oraya girmem bu lanet sene.
Kadir, Kadir kendini ikiye alsana kanka.
Ya benim orada var bir çar.
Kendini ikiye al. Murat üçtesin.
Ben hepsini sattım ki.
Murat üçtesin. Duydun mu?
Duydum duydum.
Deli Kadir ikide, Seksi Canavar üç, Tengri dört, beşte Matias var. altıda Elektro var, yedi Press zaten.
Kal benim yanındayım.
Murat oynamayı biliyor mu lan?
Murat işte kör mör oynuyor bir şeyler.
Valla bana güvenmeyin bak.
Sana zaten
Tek kalırsam kendimi Nova'nın altına atarım, ben de öldürürüm.
<laughs> Tamam ilerleyin hadi ilerleyin.
Basın S C'leri.
Güzel, güzel oynayın da zevkine takıla kasmayın. Boş verin trading gel. Bir iki görev bile yapsak kar kar.
Şöyle güzel bir farm slot olsa da farm atsam ben.
Ama yani şu kadar iteminiz var. Bir iki görev değil yani. Kusura bakma da.
Yok yani.
Oyunda
Sikerler ya.
Kanka şuraya çıkar Kadir. Seyircilerinizi basın herkes.
Yeni oyunu attı, geliyorum tekrar.
Ne oldu lan sana?
Ben beşi çekemiyorum. beş gelmiyor.
Oyundan, oyundan düştü.
Ha Besmele çekmedim mi?
Göktürk nereye koşuyorsun lan? Bekle. Gel koş. Presini almadınız. Aldım Kadir presini almadı.
Çektim oğlum. Bir, bir iki kişi çektim gelmedi lan.
Gelmedi büyük ihtimalle. Sol koş devam et. Kanka gelince söylersin.
Tamam.
Ne oldu lan size bu kadar D C yiyip yiyip duruyorsunuz?
Besmele çekmeyenler belli oldu kendini işte.
Canım var ya tam on K ya. Tam on K amına koyayım.
Sağım var kanka. Sağ koş. En sağ dipten gel. Önüm var direkt. Sağ dibe yaklaş. Önüne ilerle. Sol atmış. Vur. Vurma geri gel. Bekle. Geri gel. Geri gel. Dön atmış. Dara. Vur. Arkadan atmayın. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Geri gel.
Git.
Aldım ikiyi. Geri çık. Dön yetmiş. Dara yaklaş. yetmiş. Sağla. Vur. Arkasına doğru ilerle kanka. Koş. İlerle. Koş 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 koş. Bugün maç falan bir şey mi vardı lan? Millet ya yaz diye çok girmiyor artık.
Karşılar var.
Solu gel, solu gel, solu gel, solu iç iç oynayan kanka.
Bırakmıyorlar gidelim, sikeceğim anasını şimdi.
C Z'de adam mı var?
Var ya.
Kafana atmış vur. Ananı at, bilin kattığım yerde öldüm şaka gibi ya. Adamlara teleport açık, bize hala açmadı ya. Bekliyorum, kapı var, yanıma gelsene seri toplan. Seri toplan yanıma toplan. Seri kanka toplan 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 toplan. Toplan bekledim. Önüne koşacaksın direkt. Kanka bekle. Bekle geri gel. Geri çık, geri çık, geri çık, geri çık, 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 çık. Çiftle kanka arkana atmış vur. Arkasına atmışlara devam et. Pot bas ilerle vur. yetmiş vur. Oha ırka vurdum. Koşsana gel yanıma. yetmiş düştü mü? Seri söyleyin.
Yo. Nasıl düşüyor lan amına koyayım?
Düştü mü senin? Tamam, bekle. O ölmedi kanka.
Benim düşmedi.
Ölmedi ya, düştü onu. Bekle. Bekle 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 bekle. Freni falan bas. Freni falan bas. İlk altmışta yediler. Geri çık. Çık geri.
Al kanka beni.
Çık bekle Matias'ı da alayım. Neredesin kanka tam?
Kanka tam Exit'in kapısındayım.
Tamam bekle oynama alayım kanka ben. sekizdesin altta şey var kanka, burn var. Yanıma toplansana. Seri toplan yanıma. Seri toplan yanıma. Toplan gel. Toplan. Toplan iç içe. Koşan önüne atmış. Koş. Önüne atmış ilerle. Vur. Arkasına çeksene beni. Ben neye ölüyorum ya? Bekle. Bekle. Geri çık geri çık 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 çık. Kadir.
Hasan abi buradan vuruluyor hepsini.
Kadir buraya topla. Alttan entleri yatıracağız. Soldan duvardan vuracağız. Yaklaş. Yaklaş sola. Gel bana ilerle. Entleri yatır. yetmiş sollu. Sağla vur. Geri gel. Geri gel. Geri gel. Değmedi lan benim. Sizin değdi mi?
Hayır
Benim, benim de değmedi.
Yok.
değmedim şu an.
Değil mi?
Değmedi. Orayı kapattı herhalde. Göktürk. Bekle yanımda beklesene.
Yok, geldiklerinde değiyor şu geldiklerinde.
Bekle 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 bekle. İç içe bekle kanka. Bekle koşacağız altmış. Bekle M on iki bas. M on iki bas. Freni falan bas. Bekle. Bekle. Koş önüne altmış. İlerle sollu koş altmış. İlerle koş altmış. İlerle. Koş altmış. Devam et. Vur. İlerle kanka önüne yetmiş. Koş yetmiş. Devam et. Devam et. Sür sür sür.